Günaydın. Bugün üniversitenin ilk günü ve hazırlanıyorum şimdi. Ay ne diyeceğimi bilmiyorum yani, ne yapacağımı da bilmiyorum. Böyle bir tuhaf hissediyorum kendimi. Şimdi hazırlanacağım. Önce bir yüzümü falan temizleyeceğim. Böyle farmar bir şey süreceğim. Bir de şunları azıcık kapatmak istiyorum çünkü aşırı çok olduğu için. Saat 8.30'da dersim başlıyor. Bugün ders olur mu olmaz mı bilmediğim için de hani oraya da gitmek uzun sürer diye 7.30'da gibi çıkmam gerekiyor. Ama saat şu an 7. Yetişebilir miyim yetişemez miyim bilmiyorum. Hemen hazırlanayım ben ve çıkalım. Hazırlanıp çıkalım.
Geç kaldım birazcık, o yüzden videoyu çekemeyebilirim. <laughs> Geç kaldım. 5 dakika sonra falan ders başlayacak. O yüzden hızlanmam lazım. Okul bitti. Şimdi geri geldim. Çok yorgun olduğum için hiçbir şey yapmadım. Bir de hani size anlatırım eve gidince daha uzun. Ama şu an aşırı yorgunum. Bacaklarım ağrıyor. Her yerim ağrıyor. Ve saat 8.30'dan 5'e kadar dersim vardı. Yarın yine var ama 3'e kadar galiba bu seferki, bilmiyorum. Hayır, yarın oryantasyon var, evet. Neyse, ben bunları eve gidince böyle oturur size anlatırım ne yaptığımı falan. Çünkü bayağı yorucuydu yani. Ay vallahi çok susadım. Şimdi şöyle. Ay hiçbir şey çekemedim de. Aşırı yorgunum. Başım da dönüyor birazcık. Çünkü sabah bildiğiniz üzere geç kaldım. Zaten sabah çektim. Şimdi şöyle anlatayım ben ilk günümü. Yani normalde ben geçen sene internetten üniversite şeysini takip ettiğimde böyle değildi ilk gün. Yani üniversitenin paylaştığını gördüğüme göre <laughs> ama hemşirelik farklıymış. Biz ders işledik. Geçen sene konser falan vardı akşam. Bu sene var mı bilmiyorum. Varsa da gitmeyi düşünmüyorum çünkü çok yorgunum. Ve ayrıca ben sabah aşırı geç kaldım. Kahvaltı yapamadım. Zaten gider gitmez derse girdim. Hoca derse girmişti. Ben Sınıfa girdiğimde. Biz öğleye kadar falan ders işledik. Bir de o yeni gelen öğrencilere böyle poğaça falan dağıtıyorlardı şeyin önünde, girişte. Ben oradan bir tane poğaça aldım. Böyle poğaça, boyoz, sonra çay falan dağıtıyorlarmış. Ben de hemen hani aç olduğum için bir tane aldım onu. Zaten siz de gördünüz. Onun yarısını yedim, yarısını yiyemedim çünkü su almayı unutmuşum ve şimdi markete gitsem de bu sefer derse yine geç kalırım diye markete de gitmedim. O yüzden böyle bayağı bugün susuz susuz gezdim. Sonra markete gittim, suyu almayı unutmuşum falan. Böyle bayağı susuz bir gün geçirdim. Ondan sonra şöyle oldu. 3 ya da 4. dersin teneffüsünde ben bir kız grubuyla tanıştım ve onlarla muhabbet etmeye başladık. Yani ondan sonraki günüm onlarla geçti. İyi anlaştık gibi. Sonrası ne olur bilmiyorum. İnşallah güzel olur. Bir de şunu söyleyeyim. İnternetten konuştuğunuz insanlarla çok fazla orada karşılaşmıyorsunuz. Zaten bir kere gördüğünü bir daha göremediğimiz için ben çok umursamadım. Yani biliyordum oraya gittiğimde de internetten konuştuğum insanlarla yakın arkadaş olamayacağımı ya da muhabbet edemeyeceğimi biliyordum. Burada da aynen öyle oldu. Konuşmadım yani internetten konuştuğum insanlarla. Ve baya güzel geçti gibi oldu. Amfideydi zaten. Bir de okulu çekmek istemedim çünkü devletin olduğu için. Bir de hani ben kendimi çekerken arkada başka insanlar da gözüküyor ve onlar bana dava falan açtıklarında ya da bir şekilde beni şikayet ettiklerinde suçlu olduğumdan dolayı kimseyi çekmek ya da oraları çekmek de istemedim. Ama boş olduğunda ya da kurallara, yasaya falan <laughs> uygun olduğunu düşündüğüm şeyleri çekeceğim. Ama okulun içini falan çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi bir kurum olduğundan dolayı başım belaya girsin istemiyorum. Açık açık söyleyeyim yani. Tabii izin alıp da böyle ya da araştırdığımda bunun bir suç olmadığı ya da çekebileceğimi öğrendiğim zaman da size de gösteririm yani, o konuda bir sıkıntı yok. Bayağı insanlarla tanıştım. Bu arada tanışmaya da çalışıyorum. Ayrıca 2-3 tane kişiyle de karşılaştım beni izleyen. Ve şunu söyleyeyim onlara da buradan. Ben hani böyle karşımda sizi gördüğümde gerçekten hani <laughs> seviniyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama ben de böyle karşılaştığımda şaşırıyorum ve utanıyorum birazcık. Ne diyeceğimi de bilemiyorum. Böyle bir elim ayağım titriyor yani. O yüzden kusura bakmayın yanlış bir şey söylersem ya da hissettirirsem size.
Gerçekten bilerek yaptığım bir şey değil. Bu arada yeni gelecek, yani seneye gelmeyi planlayanlara ya da bu sene gelip haberi olmayanlara da söyleyeyim ki büyük ihtimalle haberiniz vardır. İzmir'im kart Bornova'dan da alınabiliyormuş. İnternetten başvuru yaptım ben bugün. Yarın sabah erkenden gidip almayı düşünüyorum inşallah. Yani yarın <laughs> sabah. Bugün sabah geç kaldım. Yarın sabah da büyük ihtimalle geç kalırım. Ama inşallah geç kalmam. Yarın erken çıkmayı düşünüyorum. Daha erken kalkıp daha erken çıkarım. Bir de yarın oryantasyon varmış galiba. Ona katılacağız. Ders çalışma şeyleri yine gelecek. Çünkü rahat değilim. Yani öyle rahat bir üniversite hayatı beni beklediğini düşünmüyorum. Ben elim titriyor çünkü karnım aç. Öğlen de bir şey yiyemedim. Çünkü yemekhane rezervasyonunu yaptırdım zannediyordum ama yaptırmamışım. Sonra işte markete girdim ama markettekiler seni ne kadar doyuracak? Yani doyurmuyor. Ve aslında çıkışta alacaktım o kartımı. Ama başım döndü. Nedenini çok iyi biliyorum. Susuzluk, bir de biraz açlık da var. O yüzden hemen geldim. Bu arada yarın görüşürüz. Ben bugün dinleneceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz dinlendim. Yani yemek yedim, uzandım falan. Ama <laughs> hala kendimi yorgun hissediyorum. Çünkü ben 2-3 senedir pandemi girdiğinden beri yattığım için bugün bana ağır geldi. <laughs> Kendimi toplayamıyorum. Ama şimdi şöyle yapacağım. Ajandam var benim. O ajandaya yapmam gerekenleri yazacağım. Çünkü gerçekten ihtiyacım var buna. Ve böyle kafamda şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum diye bir sürü şey oluşturdum. Onları unutmadan o ajandaya yazacağım şimdi. Bu arada hemşirelik derslerini ben hani sadece sınav haftası çalışmak istemiyorum. Çünkü yani hani tamam sınavda geçersin ama hemşirelik mesleği olarak benim onları bilmem ve insanlara, hastalara o şekilde davranmam gerektiği için ben sadece sınav odaklı çalışırsam o bilgileri unuturum diye, böyle bilgiler kalıcı olsun diye ben bunu düzenli olarak çalışacağım. Hem de ya böyle bayağı program falan filan yapacağım bugün inşallah. Beynim müsaade ederse, çünkü ağrıyor yorgunluktan. Böyle bir hafta plan, program, hocaları tanıma falan diye geçer. Ama yarın da video çekmek istiyorum.
Evet, evden çıkıyorum şimdi. 5 dakikaya otobüs gelecek ama size şunu göstereyim. Vallahi her gün dersim olduğu için farklı bir şey giymek zor geliyor. O yüzden aynı kıyafetleri de giyebilirim bir yerden sonra. Neyse hemen çıktım ben, yoksa geç kalacağım gene.
Tamam mı Ayşe?
Bir hafta geçti. Tabii bu bir hafta aşırı yorucu olduğu için ben de video çekemedim ki aynı geçti hepsi. Git gel git gel, yani sadece okula gidip gelerek geçti. Gezip tozmadım yani ve yorulduğum için de çekmedim. Böyleydi. Yani ilk iki günü çekmişim. Çok bir şey olmadı. Bundan sonra daha ayrıntılı çekerim diye düşünüyorum. İnşallah alıştık gibiyiz. Alıştım gibi. Bir bilmiyorum bakalım ne olacak. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, öptüm. Bay bay.